Para kazanmanın şifresi. Para kazanmak, herkesin peşinde olduğu ama çok az insanın gerçekten çözdüğü bir denklem. Kimileri parayı şansla, kimileri torpille, kimileri de çok çalışarak kazandığını söyler. Ama gerçekte para kazanmanın bir şifresi vardır. Ve bu şifreyi bilenler aynı dünyada yaşasalar da farklı bir oyunun içindedir. Birincisi, zihni fakirlikten arındırmadan cüzdanını zenginleştiremez. Birçok insan daha baştan kaybeder. Çünkü zenginliği hak etmediğine inanır. Benim şansım yok, bu ülkede olmaz, zaten sistem bozuk der. Oysa para önce zihinde kazanılır. Zihinde ben yaparım kıvılcımı yoksa dışarıda hiçbir emek, hiçbir fırsat seni kurtaramaz. Gerçek zenginler parayı amaç değil araç olarak görür. Onlar için para bir özgürlük biletidir. Kendi kurallarını koyabilmenin, zamanı satın alabilmenin yoludur. Yani mesele daha çok kazanmak değil, paranın senin için çalışmasını sağlamak meselesidir. İkincisi, değer üretmeden zengin olunmaz. Ne kadar para istiyorsan o kadar değer sunmalısın. Bir insan sana neden para vermesi gerektiğini açıkça söyleyebiliyorsan kazanmaya hazırsın demektir. Ama eğer sadece çalışıyorum diyorsan bir başkasının sisteminde sadece dişlisin. Gerçek kazananlar bir problemi çözen, bir ihtiyacı fark eden, bir fark yaratan insanlardır. Düşün, bir yazılımcı neden kazanır? Çünkü bir problemi çözer. Bir doktor neden kazanır? Çünkü hayat kurtarır. Bir girişimci neden kazanır? Çünkü bir ihtiyacı fark eder. Sen hangi sorunu çözüyorsun? Cevabın ne kadar netse kazancın da o kadar yüksektir. Üçüncüsü, disiplin. Para kazanmak kısa bir sprint değil, uzun bir maratondur. İlk kazandığın parayı har vurup harman savuruyorsan daha yolun başındasın demektir. Zenginleşmek sabır, kararlılık ve sürekli gelişim ister. Harcamayı değil, yatırım yapmayı öğrenmelisin. Kendine, bilgine, network'üne yatırım yap. Çünkü en büyük getiri daima senin gelişiminden gelir. Dördüncüsü, korkularını yönet. Çoğu insan zengin olmayı ister ama risk almaktan korkar. Korku seni konfor alanına hapseder. Konfor alanı ise görünmez bir hapishanedir. Adım atamazsın, hata yapmaktan korkarsın, eleştiriden çekinirsin. Oysa tüm zenginlik o sınırın dışındadır. Para riskin diğer tarafında seni bekler. Ama dikkat et, risk almak kör cesaret değildir. Risk almak hesap yapmaktır. Bilgiyle, analizle, stratejiyle hareket etmektir. Beşincisi, zamanını parayla takas etmeyi bırak. Eğer kazancın sadece çalıştığın saate bağlıysa bir noktada tavan yaparsın. Gerçek finansal özgürlük zamanını serbest bırakmaktır. Yani sen uyurken bile para senin için çalışıyorsa işte o zaman şifreyi çözmüşsün demektir.
Pasif gelir, yatırım, otomasyon, dijital varlıklar, bunlar artık çağın yeni gerçekleri. Bir kere doğru sistemi kurduğunda o sistem seni taşır. Ama o sistemi kurana kadar her şeyini her şeyini vermeye hazır olmalısın. Son olarak bahane üretmeyi bırak. Ekonomi, enflasyon, çevre, aile, sistem. Evet, hepsi zorlayıcı olabilir. Ama sen gerçekten istersen hiçbir şey seni durduramaz. Tarihte her dönemde en kötü şartlarda bile yükselen insanlar vardı. Çünkü onlar şartlara boyun eğmedi, şartları kendine uydurdu. Para kazanmanın şifresi aslında şu cümlede saklı. Değer yarat, disiplini koru, korkularını yönet, zamanı özgürleştir. Bu dört adımı hayatının temeline koyduğunda para artık senin peşinden koşar. Zenginlik bir sonuçtur, sebep değil. Ve o sonucu elde edenler farkında olmadan sadece para değil, kendilerini de inşa etmiş olur. İşte bu para kazanmanın şifresi. Sıra sende. Çünkü para sadece isteyene değil, hak edene gider.